Göç İdaresi Başkanlığı Koordinasyonu'nda Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca düzensiz göç ve göçmen kaçakçılarına karşı yürütülen mücadele devam ediyor. Bu kapsamda Konya'nın da aralarında bulunduğu toplam yirmi sekiz büyük şehirde denetimler gerçekleştirildi. Denetimlerde beş bin yedi yüz doksan beş kişiye kimlik kontrolü yapıldı. seksen yedi düzensiz göçmen tespit edilerek geri gönderme merkezlerine sevk edildi. Bir göçmen kaçakçılığı organizatörü de yakalandı. Denetimlere ilişkin açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, on dokuz Temmuz iki bin yirmi üçte hizmete aldığımız mobil göç noktası araçlarımızda kimlik kontrollerine başladığımız ilk üç ayda tespit edilen düzensiz göçmen sayısı oranı yüzde yetmiş dört virgül beş iken bu oran iki bin yirmi beş yılı Şubat ayında yüzde iki virgül yediye kadar düşmüştür. Düzensiz göçle mücadele stratejisinin kararlılıkla ve kesintisiz şekilde yürütülmesi sonucu ülkemiz düzensiz göçe transit ülke olmaktan çıkmıştır. Düzensiz göçe karşı tüm sınırlarımızda, hudut kapılarımızda ve mavi vatanımızın her yerinde seksen bir ilimizin tamamında kararlılıkla ve kesintisiz şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz. Denetimlerimizle bir taraftan düzensiz göçe karşı sahada büyük bir mücadele verirken diğer taraftan da ülkemizde yasal kalışı olanları ve turistleri rahatsız etmiyoruz. Denetimleri koordine eden Göç İdaresi Başkanlığımızı ve denetimleri gerçekleştiren polislerimizi, jandarmamızı ve sahil güvenliğimizi tebrik ediyorum, dedi.